Yıkık insan. Şimdi size öğretemeyeceği one shot Caitlyn göstereceğim. Bu kalsın. Sen mücadele eldiven verir misin? Çok iyi bak. Bunu gördüğünüz gibi alın, tamam mı? Kaybettiğim menzile göre nitelik mitelik arttırıyor. %25 tane çalan, ben 33 alıyorum. Neden?
Neden mi? Kaplumbağa deden.
Çünkü Caitlyn'in menzili çok fazla. O yüzden AD'yi de daha fazla alacağım. Bir de şöyle bir şey var. E'ye attığım zaman bakın menzili gitmiyor ya da W'de. Bak menzilime. Gördün mü? O yüzden bunu çekiyorsun. Her türlü bunu çekiyorsun. İlk turlar birazcık direneceğiz. Kaybedeceğiz. Sonradan bir anda toparlayacağız. Çalıdan oynarsanız sürekli pasif patlatırsınız. 5. vuruş 5. vuruş ağızlarına tükürürsünüz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
La 20 gidiyorum. La!
Çizmeye aslında bak saldırırız maldırırız çizmesi alabilirsin ama ben vermiyorum para. Ona vereceğim parayla late'de bir tane örs alırım. Kimseden kaçmaya gerek yok. Kayıtlayacaksanız bu çizmeden alın, duvardan kaçarsınız. Öğretmeye çalışıcı Caitlyn videosu. Öğretemeyici, <laughs> tamam oldu. Öğretemeyici Caitlyn videosu. Tamam, sıkıntı yok. Bunları da alırız. Can çalmama bakın. 35 iyileşiyorum. 22, 22. Görüyor musunuz? Adam bana vurdukça geri canımı fulluyorum. Çek kılıcını çok güzel gidiyor o yüzden bana. <laughs> Bir yandan neden öğreticiye döndüm ben de bilmiyorum. Bu harika bir şey, tamam mı? Bunu gördüğünüz gibi alıyorsunuz. Ya da gidin bunu alın ya da gidin bunu alın. Bu üçünü. Bu üçünü direkt rushlayın. İstiyorsanız bunu da alın. Neden öğretici videoya döndüm bir anda bilmiyorum. Herhalde öğretebileceğim tek karakter bu olduğu için. Arkadaşlar siz beni ciddiye almayın. Ben öyle gırgır şamata makara olsun diye konuşuyorum. Video benim ya, konuşuyorum ama. Kendi videom ya, o yüzden rahatım. Yoksa çok ciddiye almaya da bilirsiniz, tavsiye ederim.
Ama vay.
25 kritiğin varsa beli çek. 25 kritiğin yoksa Tahsildar Dominik ve Ölümün Dansı çek. Ölümün Dansı <laughs> değil pardon. Bundan çek. Karşı adam akıllı tank mank yoksa Anjin'in var ya bunlar falan. Dümdüz gidiyorsun kritik. 4 tane kritik. 100 kritik olduğun zaman hem ultine hem 5. vuruşun çok fena vuracak seni. Direkt yok edeceğiz adamları. Eğer stun yiyecekseniz bu arada az önce yaptığım videoda kırpar gösteririm. Son anda Q'ya basarsanız Q gitmeye devam ediyor. Şu an niye gitmedi bilmiyorum. Ben basamadım galiba. Tam stun yerken son anda Q'ya basarsanız Q gitmeye devam ediyor, tamam mı? Stundayken hasar vurabilirsiniz. Nautilus'lara bak Allah aşkına. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz bu arada.
Nişan alıyorum.
Aynı anda gitti, gördün mü ultinin auto atan.
Şimdi bak yakıncıyız ya. Yakıncı olduğumuz için bu itemi alabiliriz. Neden? Zırh deşmesi artıyor yakıncı olduğumuz için. Hem de bayağı bir artıyor. Bir tane item alıyorsun. 15-30 zırh deşme veriyor. 50 AD veriyor. Mis gibi item. Kritik olarak bu yoksa gidin ölümün dansı. Ölümün dansı diyorum yine ya. Ölümsüz kalkan alabilirsiniz. AD'si güzel. Savunması güzel. Çok iyi. Ben de atayım. 7 ama hasar ya. Hasar biz vuralım diye attım mı ulti? Neyse.
Surprise, motherfucker.
Aa. Benim hatam. Burası benim hatam. <laughs> Nereden bileyim adamın ışınlanacağına bakmamıştım spellerine. Doğarsam alırım. Doğarsam alırım. Can çalmam çok fazla. Beni bir evde kesemez. Heh. Ben zırh delmeyi oynayacağım. Tamam mı? Bundan sonra kafanıza göre ben bundan sonra kana susamış oynuyorum. Zaten can çalmamız çok. Hasarımız ne kadar çoksa o kadar fazla can çalacağız. Hasarımız da çok şükür. Bayağı var yani. O yüzden can çalma alacağım. İyice can çalalım, iyice dövüşçü olalım diye. Ama istersen aksiyon akımıyla ultini bufflayabilirsin. Ne bileyim. Niye kasıyor lan bunu? Siktir et bunları, sen kana susamış git. Daha iyi olur. Şeyle gidebilirsin. Ölümün dansına gidebilirsin. Bu defa karıştırmadım. Gerçekten ölümün dansı. Yakıncı olduğumuz için bunun etkisi de 135'e çıkıyor. Gördün mü? O adam çok büyük kanka, Jinx'e tıklayamıyorum ki adamın boyutundan. Çalıdan vuruyorum. O yüzden ikişer ikişer aldım. Pasifi doldurdum. Jinx'i şu an kapana basarsa tekleriz muhtemelen.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Just wait.
Bundan bahsediyordum. Bu beni bir öyle hayatta kesemez. Hasara bak bize. Al al, öldürmüyorum al. Al, öldürmüyorum. Allah Allah. Öldür lan. Ellemiyorum.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Tek kapan tek mermi. Tamam mıdır? Bak bunu gördün ya. Burada zırh delme de olsa bak burada para var. Para da olsa kritik vuruş hasarını her türlü alıyorsun. Daha güzel bir şey gelemez sana orada. Bak pasifime gördün mü? Olayımız crit zaten bizim. Beğendiniz mi? Güzel öğretiyor muyum? Hazirde mücadele var. Ağzımıza tükürebilir o bizim. Bir de bundan var. Ama kapana basar sonra da tek mermi ya. Kapana bastığı şu an ölür. Tank olmazsa kapana basan ölür şu an.
Sıkıntı yok, olur öyle, olur öyle, sıkıntı yok. Korkuyorum ya, bassam mı? İyi, fena değil. Size bir şey göstereceğim şimdi. W'm var ya, bak bu dolduğu halde W'm yenilenmiyor, gördünüz mü? Vursam alacağım mı? Vurdurtma. Mikrofonu az önce yumruk attım. Sığınak alıp koşabiliriz. Ama ben bunu almak istiyorum. Çünkü kritik. Evet, artık öğreticisel değil, artık tamamen kafama göre takıldığım random bir video olacak bu ikinci maç olayı aynı videonun içinde. Az önce öğrettiğim taktiklerden devam, tamam mı? Aslan parçalar. <laughs> Adam gibi oynayın. Tamam mı? Şimdi anladığınız üzere kritiğim olana kadar ben bir büyük minyonum. O yüzden kritik düşüreceğiz burada. 25 var, ebedi başladı. Yine öğreticiye başladım. Caitlyn oynayınca böyle oluyor galiba. İzleyin görün lan. Her şeyi devam söyleyeceğim. Burayı bilerek açık bırak. Oğlum sus lan, sus lan, öğretme lan artık. Tamam, özür dilerim. Hemen toparlıyorum, hemen toparlıyorum. Bunlar örs kasıyor o zaman. Hadi oyna ama alan kapanmasın. Oğlum vursan adamlara vuruyorum ne? <laughs> Ya bir şey diyeceğim, ben anlatmadan konuşamıyorum herhalde. Hep bir şeyler diyesim geliyor. Kendimi susturuyorum, anlatmıyorum, baskılıyorum. Anlatmayınca da sus pus kaldım burada. <laughs> Bak Q'yu attım mesela havadayken, gördün mü? Önceden Q basıyorsun sonra gidiyor. Anla, dinle. Anlatıyorum, dinle. Stun yedikten sonra Q'm bozulmaz. Flash atsan dur, şimdi atmıyorum flash'ı. Gitmesin diye tur. Stun yedikten sonra bile Q'm bozulmaz. Öl. Ölsen yine Q'm bozulmaz. Q'yu attıysan o Q çıkacak. İzle Q'mu. Gösteriyorum. İyi izle. Gördün mü? Hadi buna gidelim, oyun uzasın. Tamam anlatmıyorum. Tamam sustum. Sustum. Tamam kızmayın, hemen hemen kızmayın, sustum. Sustum tamam sustum. <laughs> Arkadaşlar bu çizmeyi alacağım çünkü adamlardan kaçarken bana çok yardımcı oluyor. Duvarlardan geçiyorum, bana yetişemiyorlar. Hep bir allı turhalıyız, biz bize benzeriz. 100.000 kere tövbe eder gene şarap içeriz. 100.000 keşke cana vursaydım. 100.000 kere susturunca portala giremiyor muyum lan? Öyle işim var. 100.000 kere tövbe eder gene şarap içeriz. O bana atlayacak oradan aynen. Bunlar da çok tank. Çizmeleri yüzünden özellikle. Çok güzel attı da bana hiçbir şey yapamaz. Gördünüz mü? Bu yüzden bu çizme. Yok, bunları alamayacağız. Heh, bu bak Caitlyn'deki en iyi item bence budur. Nedenini açıklamıyorum lan. Söylemiyorum. Vallahi öğretmemeye çalışacağım. Vallahi <laughs> öğretmemeye çalışıyorum. Sustum. Çünkü dash atarak kaçabiliyorsun. Buradan dash atıyorsun. Adamlar sana yetişemiyor. Duvardan da geçebiliyorsun. Ebedi'yi çektik. 75 zaten kritik olarak. Şu an gayet iyi hasarımız çıkacak. Evet şimdi bana soracağım. Burada crit var. Burada crit var. Ebedi var. Ben Dominik mi almayayım, Tahsildar mı almayayım? Pardon, ben Dominik mi almayayım, Tahsildar mı almayayım? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Onu da ben mi söyleyeyim? Arkadaşlar bana kalırsa Dominik her türlü şekilde %40 zırh delme çok güzel. Elemanın zırhı 100 bile olsa %40'ını alıyorsun ve bu öncelik sayılıyor. Yani önce zırh delme hesaplanıyor, sonra zırh deşme hesaplanıyor. Okey? O yüzden Dominik gideceğiz. Tahsildar'a gitmeyeceğiz. Birazcık hızlı bir arkadaş.
Şunu öldüreyim ben. Bak buraya W koydum. Adam üzerime koştan W'ye basacak. Gördünüz mü? Helal helal. Benim adam çok iyi ya. Ben sevdim bu adamı. Birazcık sabırsız, heyecanlı bir arkadaş ama sevdim bunu. Yapsam mı ya video uğruna? Vazgeçtim. Neden biliyor musunuz? Çünkü çiçekleri vururken falan şey alıyor. Çiçekleri vururken elimiz kalkmadığı için çiçek alamıyoruz adamdan. Bizde bu var. Bunu da çiçek etkisi için alıyoruz. Daha güzel kalkan alalım, daha güzel can yenileyelim. Bir de hareket hızı falan. Kuleye bir tane vuracağım. Heh, çok güzel dojlamadılar mı sanki kuleyi? Şunun ultisinin bitmesini istiyorum ya. Ona yaklaşmayacağım o yüzden. Bak şimdi izle. Sandan çıkam. Aa burada kal lan. <laughs> Sıkıştım lan duvara. Bak saldırıyorsun, herkesi kazanıyorsun ya. <laughs> Vurup kaçacaksın diyecektim ben. Diyemedim de. Kritiği fullledik. Tamam mı? Bak 75'te 100 oldu, gördün mü? Artık hasardan yana pek bir problemimiz kalmıyor. Ultimizle, pasifimizle kritiğe göre güçleniyoruz. Ben yine öğretmeye başladım ya. Ben niye böyle oluyorum Caitlyn oynarken? Bir daha Caitlyn videosu atmayacağım lan. Kendime sinir oldum şu anda. Bir daha Caitlyn çekmeyeceğim. Twitch AP düşmüş kalkan. Öğretiyorum lan oğlum. Öldü. Öldü.
Öğreticilerin dediğine göre bunu ben kazanıyorum.
Canı bırak tam bitti ya. Kazandım ben. Öldü. Öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bak bunu gördüm. Tekrar söylüyorum. Bunu gördüm. Kayıt için çok iyi. Ara. Çok güzel şeyler düşürürsün ama bundan alıyorsun. Ryze'a yaklaşmamaya çalışacağım. Ryze beni tekleyecek çünkü. Şey yapayım mı? Kendi sesimi susturayım. Öteci gameplay koyayım. En azından öğretici olmasın. Arkadaşlar bildiğim şeyleri paylaşıyorum yani. Ben de sevabını iş yapıyorum. Size bir iki dakika sövmeden durun. Sığınak var yalnız. Ben bu adamı nasıl kayıtlayacağım? Falan alalım mı? İkimiz hasar gidiyoruz zaten. İkimizin birinin hasarı katlanır. Rengar'a ebedi çekebilirsin. Niye böyle oldu ya? Niye her şeyi söyleyesim geliyor? Ben niye bütün bildiğim her şeyi paylaşıyorum ya? Bari söyledim sebebini söyleyeyim. Q'su kritik vuruyor. Kritiğin olmasa bile kritik vuruyor. Direkt ebedi alabilirsiniz Rengar'ı isterseniz. Rengar'ı bozmaz yani. Bunu alırsak Earth'ten de AD çıkarırız, o yüzden bunu. Bak üçü de çok güzel bu arada. Ama %15 bunu alacağım. Çünkü Earth kasacağım şimdi. Earth'ten AP düşüreceğim. Onu buna çevireceğim. Bir de şunu alacağım. Bunu alacağım. Çünkü 90 artı 45 hesapla. Ondan ben hesaplayayım. 135. Bir de bunun %15 bir şeyi. Yetenek gücü başına tamamen vermiyormuş. Olsun, güzel yine de. İyi verecek. Eş ne güzel eritiyor ya. Da beni öyle eritemez. Beni o kadar eritecek zaman olmayacak, izleyin. Sadece bana gelmesini izleyin. Garen Kogete. Bak şimdi. 54 değil mi? 54, 45 daha. Hesapla. <laughs> Hesap. 99 değil mi? Kaç bu? 66. İptal edelim. 49. Demek neymiş? 49, 66. Kaç ediyor? 17 artı 99. 100'den fazla AD veriyor sana. Üzerine slow var zaten itemin. Ama ben genel olarak slow için aldım bir de. Elemanlar Garen Maren çok hızlı koşacak ya. Kapanları da çok kötü yerleştirdim bu arada. Ama öyle giremezsin Garen.
Garen'le Kogit'e de öyle girmezsin ya. Aldık. AP AD. Aldık. AD. Twitch'e. Aynen öyle Twitch'e. Bas ultiyi de adamı göster bana. Gördüm. Abi bu adam hiç bakın bilmiyor. Ben onu nasıl edit çıkaracağım? <laughs> Pardon.
Ben sigara dumanının altında.
Morgana tanklayacak. Tankladı, çok belliydi.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals.
Bir şey yapmadım, video çekiyorum ben de oynayayım. Abi hiçbir şey yapmadan kazandım bu arada. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artık kaçmaya gerek yok. Buraya aksiyon çekeceğiz. Artık kaçmayacağız. Aksiyon çektik. Aksiyonla vuracağız ultiyi. Biraz daha sağlam oturtsun. AD'mizi katlayalım. AD'miz şu an harika miktarlara ulaştı biliyor musunuz? Salsak mı diyeceğim de. Hadi salmayalım. Ryzen sağ solu belli olmaz. Demek öyle. Çalıdan vurabilir miyim? Harika. Şimdilik.
Ya şimdi ya da hiç.
Bu kadar.
Geleceğini bilmek ister misin?
<laughs>
Zamanı.
Çok güzel maçtı. Çok güzel maçtı. Ben kapatıyorum.